Siz bedava olan şeyleri seversiniz. Mesela kahpelik gibi.
Abi onu çok seviyorum. Onu bırakmak istemiyorum.
Sen onu bırakma Erdal. O seni bırakır zaten.
Hayır, sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdal.
Hayır ben yakışık.
Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin? Bir gün otelde çalışıyorum. Baktım içerisi karınca doldu. Patron geldi dedi, şu karıncaların hepsini çıkart dedi. Aman patron, nasıl çıkartayım dedim. Çıkardın çıkardın çıkarmadın, ben seni işten çıkartacağım dedi. Ne tür yemekler seviyorsun diyor. Gel de İstanbul'da kıza goşte mırışke sersele alır.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amoğlu? Kimse beğenmez mi şimdi bizi? Bu hayatta herkes işçidir amoğlu. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkesten razı olsun.
Bir şey diyeceğim. Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
La oğlum, belki o kız kördür. Neymiş? Güzel günler bizi bekliyormuş. Artık güzel günler gelse de güzel günler yaşayacak kadar gençliğimiz kalmadı.
Abi benim sevgilim çok pozitif bir insan ya. Korona testi yapsalar inan ki pozitif çıkar. Abi sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdal.
Hayır bu kızlar neden benimle geçinemiyor ya? Hani asgari ücret gibi kimse benimle geçinemiyor.
Seni beklediğim kadar ölümü bekleseydim şimdiye kadar cenaze namazımı kılmışlardı. Kıza keri.
Abi ben hayır sana bir şey diyeceğim. Hayır sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdo. Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya bu sıfata bakın, nalet yağıyor.